Evet arkadaşlar, yepyeni bir daireden son çıkan kazanır yarışmasına daha hepiniz hoş geldiniz. İşte görmüş olduğunuz gibi kocaman bir dairemiz var ve içinde yarışmacılar var. Arkalarında ise izlemek isteyen seyircilerimiz var. Evet, bugün daireden son çıkan iki kişi aha da bu yanımda görmüş olduğunuz paraları kazanacak. Evet arkadaşlar, sizce bu yarışmayı kim kazanacak? Bir tarafta Ali ile Hasan var. Diğer tarafta Kerem Komiser ve Fakir var. Bir diğer tarafta Miray ve Aslı Polis. Ve son olarak Arda ile Rüzgar var. Sizce kim kazanacak? Lütfen bunu derhal yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir de like atmayı sakın unutmayın.
Tabii ki de Ali ve Hasan kazanacak. Çünkü ben onları tutuyorum, onları destekliyorum. Hasan, bu çok önemli bir strateji oyunu kardeşim. Tamam mı? Stratejilerimi dinleyerek emin ol bu daireden en son ikimiz çıkarız ve Baldi'nin yanındaki paraları biz alırız.
Şimdi yarışmadan cayanların olabilmesi için herkesin önüne farklı farklı yemekler bıraktık. Evet, herkes o yemekleri yiyecek ya da takas etmek isteyen takas edecek.
Oo, bize biftek geldi. En şanslısı biziz.
Bu ne be, bize sadece bir tanecik ekmek verdiler. Rüzgar kardeşim, biz bu ekmeği bölüşsek bile karnımız doymaz. Vallahi karnım doymazsa ben çıkar giderim, başlarım dairesine vallahi.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur. Fakir, şansımızı görüyor musun? Önümüze bir tane çürük et bıraktılar. Oğlum biz bunu yersek zaten bayılır, hastaneye gidip daireden çıkarız. O yüzden biz bunu hiç yemeyelim en iyisi.
Kerem komiser zaten çürük et yenmez ki.
Neyse kardeşim, Allah'tan bize de çok kötü bir şey gelmedi. Kurabiye ve içinde bir dünya var. Seninle bu kurabiyeyi yiyerek hayatta kalabiliriz herhalde. Kalıyız kardeşim kalıyız. Yeter ki daireden çıkmayalım.
Herkes önüne konulan yemeği yiyip bitirmek zorunda. Bitiremeyenler elenir.
<laughs> Fakir, bu çürük eti yemek zorundayız kardeşim. Yoksa daireden çıkmamız gerekecek.
Hay ben böyle şansın içine tüküreyim ya. Neyse yiyeceğiz artık Kerem komiser.
Ve yemekler yendiğine göre sırada ikinci tur var. İkinci turda dairenin içinde serbestsiniz. Ama genel büyük kırmızıdan çıkarsanız ölürsünüz. Evet, gördüğünüz gibi ikinci turda herkesin önüne bir alet edevat bıraktık. Bakalım bu alet edevatları nasıl değerlendireceksiniz? Onlar acaba ne işinize yarayacak?
Oğlum telefon ne ya? Biz telefonu ne yapalım? Telefon bizim ne işimize yarayacak ben anlamadım ki. Bal gibi de mis gibi de işimize yarayacak kardeşim. Bekle, ortalık biraz kaos alanına dönsün. O telefonla neler yapacağım göreceksin sen.
Lan bu da ne? Bize koltuktan helikopter geldi. Oğlum böyle bir şeye binersek daireden çıkmış olmaz mıyız? Ne bileyim ya, anlamadım ki. Ben kullanırım onu kardeşim, ben kullanmasını biliyorum, merak etme sen.
Bizim önümüze de gele gele kürek geldi. Oğlum fakir, biz bu kürekle ne yapacağız?
Merak etme sen Kerem komiser. Benim kürekle çok güzel bir fikrim var. Arda'nın kafasına kafasına vurup onu dairenin dışına iteceğim. Hı, bizde de ucunda mıknatıs gibi olan bir ip gibi bir şey var. Aslı, acaba bununla kendimize bir şeyleri mi çekebiliyoruz?
Ee, boş boş duracak mısınız? Hadi, kimse aletleri kullanmayacak mı?
Arda, ben bu aleti kullanmayı biliyorum kardeşim. Şimdi herkes beni iyi izlesin. Bakın bu alet ne işe yarar, nedir ne işe yarar. İzleyin izleyin. Bak şimdi bekle. Ulan bu niye çalışmıyor? Hı, benzini yokmuş. Hallettik hallettik tamam. Şimdi gitme zamanı. Benzinimizi de fullediğimize göre evet yerden yükselebiliriz. Vay be, amma keyifli. Ulan ulan daireden çıkacağım. Hayır. Aa, olamaz. Ulan hem ölüyordum hem daireden çıkıyordum. Baldi kandırdın bizi.
<laughs> Sana daireden çık diyen mi oldu? Akıllı Rüzgar.
Olamaz, olamaz. Böyle saçma bir alet olamaz. Ben gidiyorum ya, gidiyorum. Başlarım sizin yarışmanıza da, her şeyinize de. Eyvah oğlum, Rüzgar da gitti, ben şimdi yalnız başıma kaldım, ne yapacağım ben? Ah ah canım babacım benim. Arda yalnız mı kaldın oğlum? Kerem komiser şimdi beni izle, tamam mı? Bak şimdi ne yapıyorum. Arda, Rüzgar'ın yanına gitmek ister misin babacım? İster misin? Hayır tabii ki de babacım, istemem. İstersem daireden çıkmak zorunda kalırım. Olsun babacım, ben yine seni Rüzgar'ın yanına, arkadaşının yanına göndereyim. Hop işte bu kadar, daireden çıktın. Hı, baba beni daireden çıkardın. Olamaz olamaz. Ya nasıl kandım, yanıma gelmenden anlamalıydım zaten.
Ve ikinci elenen yarışmacımız ise Arda oluyor.
Üzgünüm babacım, bunu yapmak zorundaydım. Neyse ben yerime döneyim. Kerem komiser taktiğimi gördün mü? Nasıl ama Rüzgar'ı da saf dışı bıraktığımız gibi Arda'yı da saf dışı bıraktık. Tamam çok güzel. Sırada bu iki tane velet var Kerem komiser. Bunları da bir şekilde elememiz lazım.
Ali hadi kardeşim, telefonla birkaç tane numara yapacaktın. Yapsana oğlum hadi, bir an önce kazanmamız lazım. Şu payalayı alıp motoyu almamız lazım kendimize. Bekle oğlum bekle, sabırlı ol. Şu an sadece seyirciyiz. Bak babamla Rüzgar amca nasıl elendi. Haberimiz bile olmadı yani, biz hiçbir şey yapmadık bile. Şimdi sırada kadınlar var. Babaannem falan da elensin. Ondan sonra babamla Kerem komiser çok kolay.
Bak şimdi Aslı, bu önümüzdeki ip var ya, bunun ucunda iki tane mıknatıs var. Ben o mıknatısları şimdi Ali'nin önündeki telefona doğru tutacağım. Ondan sonra telefon bizim olacak. Şimdi Aslı beni çok iyi izle, tamam mı? Bak o telefonu nasıl get... Hı, yanlışlıkla daireden çıkıyordum. Neyse şimdi bu telefonu şöyle kancayı attık mı? Hı, ne oluyor? Olamaz. Hayır, daireden mi çıkıyorum ben? Hayır olamaz. Hı, neredeyim? Hayır, daireden çıktım. Kandırdınız beni.
<laughs> Kanmasaydınız kardeşim. Onun ucundaki mıknatıssa o seni buradan uzaklaştırmak içindi.
Olamaz ya, olamaz. Ben eğlendiysem benim burada iki dakika bile işim yok. Ben gidiyorum evime. Hatta bu iple gideceğim. Hop işte bu kadar, tamam. Hadi aa, hayır lan, bir tane daha ip oldu. Neyse tamam, hadi ben bir an önce eve gireyim.
Şimdi benim numaram geliyor kardeşim, iyi izle beni. Ali kimle konuşuyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun sen? Aklında ne var söylesene bana. Alo, alo beni iyi anladın mı? Dedemin yanından geçerken başkanlıktan bahsedeceksin, anlaşıldı mı? Başkanlık başvuruları için son beş dakika kaldığını söyleyeceksin dairenin yanından geçerken. Böylelikle dedem de seni takip edip muhtemelen daireden çıkacak. Hasan bak şimdi izle kardeşim neler oluyor.
Olamaz, olamaz. Bugün başkanlık başvuru adayları için son günmüş. beş dakikam kaldı, yetişmem lazım. Takım elbisemi de giydim. Acilen benim aday olmam lazım, acilen.
<laughs> O adam ne dedi öyle?
Dedeciğim duymadın mı? Başkanlık başvuruları için son beş dakika kalmış. Ee senin en büyük hayalin bu şehre başkan olmak değil miydi? Eyvah yetişemedin. Neyse ya artık tek kaç sene sonra olursun.
Hayır olamaz. Kerem komiser ben gidiyorum. Beni affet lütfen, yarışma umurumda değil. Başkanlık elden gidiyor. Ne yapayım ben yarışmayı?
Ve evet, böylelikle fakir de elenmiş oldu. Kalan yarışmacı sayısı dört. Ali ile Hasan'ı bir sayarsak üç yarışmacı kaldı.
Oha Ali kardeşim yemin edeyim şeytan gibi adamsın. Nasıl böyle bir şey aklına geldi oğlum? Dedeni eledik bile. Sırada Kerem komiserle Aslı polis kaldı. İyi de bunları nasıl eleyeceğiz oğlum? Bunlar zaten polis. Yapacak bir şey yok oğlum, bir şekilde onları da eleyeceğiz. Onlar polis olabilir. Hatta polis olmaları daha iyi çünkü paraları var. Bizim hiç paramız yok. Bu yarışmayı ne yapıp ne edip kazanmamız lazım.
İstediğinizi yapın. Beni bu yarışmadan asla eleyemeyeceksiniz. Ne yapıp ne edip benim kazanmam gerek. Üzgünüm, kaybettiğim yarışma yok. O yüzden bu yarışmadan bir an önce çekilseniz iyi olur.
Bekleyin siz bekleyin. Ali kardeşim telefonu bana ver. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Dedeni sen eledin, bunları da ben eleyeceğim. Alo Hayday sen misin? Yanına hemen bir iki tane eleman al. Polis merkezinin önüne gidin. Yalancı tabancalarla ateş etmeye başlayın havaya. Kerem komiserle Aslı polis sesi duyduğu gibi oraya koşacak. Ve böylelikle Ali ile ben yarışmayı kazanacağım, anlaşıldı mı? Çabuk yalancı tabancalarla ateş etmeye başlayın. Hasan helal olsun lan sana kardeşim, harika fikir. Şimdi bunlar elenir silah sesini duyunca. Aynen oğlum, telefon gerçekten işe yaramaz sanıyordum ama yarışmayı kazandıracak bize.
Ateşleyin beyler, ateşleyin. Bir an önce Kerem komiserle Aslı polisin buraya gelmesini sağlamamız lazım. Oğlum gelecekler de polis merkezinin önünde tabanca patlatıyoruz. İnşallah hapse atmazlar bizi. Bir şey olmaz kardeşim, bunlar yalancı silah. Yani bunların mermisi insan falan öldürmüyor. Ateşleyin dedim, ateşleyin. <laughs> Ne oluyor? O silah sesleri de nereden geliyor? Aslı koş aşkım, polis merkezinin oradan silah sesleri geliyor. Olamaz, mafya saldırısı galiba. Bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Acilen el atmamız lazım.
Ve evet, Kerem komiserle Aslı polis de elendiğine göre yarışmayı Ali ve Hasan kazanmıştır. Aferin çocuklar, harika bir iş çıkardınız. Mükemmel akıl oyunları yaptınız. Şimdi bu paranın biri Ali'nin, biri de Hasan'ın. Tebrik ederim, güle güle harcayın.
Ee bizi hafife alıylaysa onların sonu böyle oluyor değil mi kardeşim?
Aynen öyle. Eğer bizi hafife almaya kalkarlarsa onların işini onların haberi olmadan bitiririz.
Evet değerli izleyenler, yepyeni bir daireden son çıkan kazanır yarışmasına daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün dairenin içinde gördüğünüz çocuklar onlara verdiğimiz bazı alet edevatla birbirlerini saf dışı bırakmaya çalışacaklar. Ama bunu başarmaları tabii ki de çok kolay olmayacak. Birinci yarışmacımız Ali, ikinci yarışmacımız ise dilenci çocuk Hasan, üçüncü yarışmacımız Kamil ve son yarışmacımız ise arkadaşlar Bebek Asker. Bu arkadaşlar arasında en çok kimi destekliyorsanız bunu hemen yorumlara yazmayı unutmayın dostlar.
Arkadaşlar biliyorum ki bizim aramızda en çok beni seviyorsunuz. Hadi arkadaşlar bu daireden çıkan yarışmasını kazanmam için lütfen ama lütfen yorumlara Ali Kalp yazmayı ihmal etmeyin. Bir de bu videoya sizden deli gibi bir like patlaması istiyorum. Hadi hepsini yenmem için yardımcı olun. Hayır oğlum, en çok beni seviyorlar. Göreceksin bak, bütün yorumlar Hasan Kalp olacak.
Ali hadi babacığım, sana güvenimiz sonsuz. Biliyoruz ki bu yarışmayı sen en iyi şekilde kazanacaksın.
Yarışmayı kazanan arkadaşımıza hem bir çanta para ödülü var hem de okuldaki bütün derslerine pek iyi not vereceğim. Söz veriyorum.
Hı, bir de bütün dersleri pek iyi verecekmiş. Arkadaşlar bunu duymayacaktım işte. Hadi lütfen çabuk like tuşuna abanın hadi.
Baldi öğretmenim ne zaman başlıyoruz? Hadi bir an önce başlayalım, sabırsızlanıyorum.
Hadi bebek asker, hadi babacığım. O bir çanta paraya ihtiyacımız var. Şöyle kendimize güzel bir ev, araba alalım değil mi?
Evet çocuklar, şimdi ortanıza birer tane, yani birkaç tane alet edevat koyacağız. Onlar sizin işinize yarayabilir. Yani artık katakulliyi siz düşüneceksiniz. Her şey serbest. İster kendiniz için kullanın, ister de rakibiniz için. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi ortada bir dünya alet edevat koyduk. Yani dört tane ama bir kişi üç tane de alabilir. O artık sizin kararınız, yani sizin hızınıza kalmış. Halatlar var, büyü sopaları falan var ve bunlar sizin çok fazlasıyla işinize yarayacak. Hadi bakayım çocuklar, saldırın. Yavaş ulan yavaş.
Ya iyi de Baldi öğretmenim ama bu büyük bir haksızlık.
Ya evet, ben de hiçbir şey alamadım, şu Ali'ye bak.
Ya bana ne, Allah Allah, siz de hızlı olsaydınız. Yanlış mı söylüyorum Baldi öğretmenim? Acele ettim gittim üç tane item aldım kendime.
Ben de sadece bir tane alabildim.
Çocuklar size söylemiştim. Hızlı olan kazanır demiştim. Ee, yapacak bir şey yok. Hasan ve bebek asker hiç iteminiz yok. Ama Ali'den isteyebilirsiniz. O da size vermek istediği itemi verebilir. Yani bilemiyorum.
Hı, ulan Baldi öğretmene bak, şifreli konuşuyor. Evet doğru. Buradaki halatlardan bir tanesi mıknatıslı. İşte ucu kırmızı mavi. Bunu nereye atarsa mıknatıs onu çekiyor ve daireden çıkıyor. Oha, Baldi öğretmen bana info verdi. Neyse benim bu halatı birine vermem lazım.
Ali öyle olmaz babacığım, birer tane de arkadaşlarına ver. Çok haksızlık olur böyle.
Ee, şey doğru diyorsun babacım ya. Hasan kardeşim istiyor musun? Bu alet edevatlardan bir tanesini sana verebilirim. He, gerçekten mi? İşte benim gerçek arkadaşım, işte benim gerçek kardeşim. Ali sen olmasan ne yapaydım ben? Olur kardeşim, istediğin bir tanesini bana verebilirsin. İşte Hasan, şu halatı sana verebilirim kardeşim. Çünkü bu benim işime yaramıyor. Evet halatı aldım. Hasancığım al bakayım kardeşim. Halatım bu. Bu senin işine yarayabilir muhtemelen ya. Al kullan işte mis gibi. Neyse ben bu ikisiyle idare ederim kardeşim. Hiçbir şey olmaz. Ali çok sağ ol kardeşim benim. Sen benim bir tanecik arkadaşımsın. Evet şimdi bu elimdekiyle acaba hangisini dışarı çıkarsam? Vallahi bu benim bayağı işime yarayacak gibi. Muhtemelen bu elimdeki kırmızıyla mavi kısmı buna vurduğum gibi itiyor böyle. Neyse acaba hangisini dışarı atsam?
Evet, Hasan galiba birini saf dışı bırakmaya çalışıyor. Çocuklar herkes çok dikkatli olsun. Şimdi kör dövüşü başlıyor işte.
Aslında bebek askeyi çıkarabileyim ama bebek askeyi çıkarmayayım çünkü zaten onun hiçbir şeyi yok. Ali bir tane bana verdi, ona da ne bileyim vermez herhalde. He, Kamil, Kamil'i mi çıkarsam acaba bilmiyorum, karar veremedim. Kamil'i çıkarmalıyım bence, yoksa bu elindeki şey var ya dönüp dolaşıp bana gelir yani. Evet Kamil, hazır mısın kardeşim? Şimdi bu kırmızı ve mavi kutbu olan şeyi senin üstüne gönderiyorum. Muhtemelen kalenin ağlayına kadar uçacaksın kardeşim. Hazır ol, geliyor. Hı, olamaz. Hayır bu da neydi? Ya hayır, Ali beni kandırdı. Dairenin dışına çıktım. <laughs> Kardeşim benim, oyunda hiç kimseye güvenme.
Ve an itibariyle Hasan'cım daireden çıkmış bulunmakta. Hasan elendi. Hem de çok komik elendi. Çünkü Ali onu kandırdı. Elindeki mıknatıslı itme aracını Hasan'a verdi.
Ulan Ali, harbiden ayıp ettin kardeşim. Ben sana güvenmiştim, inanmıştım. Neyse ya, elendim. Ulan bir çanta paya gitti be. Bebek asker, seninle bir anlaşma yapalım mı kardeşim?
Hı, ne oluyor Ali, ne anlaşması?
Diyorum ki birlik olup şu Kamil'i eleyelim oğlum.
Bebek asker inanma babacım. Ya da ondan bir şey iste. Sana versin oğlum, bir şey versin, sende hiçbir şey yok.
Tamamdır Ali, seninle anlaşma yaparım. Ama bunun karşılığında senden bir şey isterim. Hı, ulan bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sihirli değnek gibi bir şeye benziyor. Hı, burada bir tane daha halat gibi bir şey var. Bu da kesin var ya Hasan'a yaptığım gibi bir şey. Şey bebek asker, kabul ediyorsan sana bunu verebilirim. Hı, olur kardeşim, öyle bir şey işime yarar. Onunla birlikte ahanla bu Kamil'i saf dışı bırakacağım. İstediğinizi yapın oğlum, beni yenemeyeceksiniz.
Evet, şu anda Ali ve bebek asker arasında bir takım transfer gerçekleşiyor. Bir anlaşma söz konusu ve Ali bebek askere diğer halatı da veriyor. Ulan bu Ali bu oyunu çok akıllı oynuyor. Helal olsun lan kerataya.
Vallahi bebek asker acıdım sana. Kamil'in önünde bir şeyler var. Birazdan gelip sana kullanmaya kalkar ölür gidersin kardeşim. Neyse bende de bir tane kalır. Bunu da sana vereyim. Böylelikle dostluğumuz pekişsin kardeşim. He, teşekkür ederim Ali. Çok düşüncelisin kardeşim benim. Şimdi Kamil, yanlış anlama ama bunu senin üstünde tabii ki de kullanmayacağım. Ali, beni de kandırmaya çalışıyorsun değil mi? Bunu senin üstünde kullanacağım. Bunu da kullanarak Hasan'ın intikamını alacağım. Onu kandırdın ama beni kandıramayacaksın. Enayiye bak, onu benim üstümde kullandığında zaten kanmış olacaksın. Neyse dur şuna yapma diyeyim de yapsın. Şey bebek asker özür dilerim, yapma kardeşim. He, bebek asker al kardeşim intikamımı al. Gönder şunu çemberin dışına.
Aferin oğlum, intikam böyle alınır işte.
Sen rahat ol Kerem komiser. Ali'nin bir bildiği vardır.
Şimdi seni dairenin dışına gönderiyorum Ali Efendi. Ve geliyorum. He, olamaz. Hayır, ne oldu? Ne, ölüyordum az kalsın. Lan ben neredeyim? Hayır ya, bu sefer yine beni tuzağa düşürdü. <laughs> İşte bu kadar basit bebek asker. Salaksın oğlum. Seni kandırdım. Benim üstümde denesen de bir şey fark etmiyor. Zaten dairenin dışına gittin. Ulan bu Ali yemin ederim şeytan gibi. Baksana ikimizi de saf dışı bıraktı.
Yıllardır daireden son çıkan kazanır çekiyorum. Yıllardır daireden son çıkan kazanırı sunuyorum çocuklar. Ama böyle enayilik görmedim.
Ya Baldi öğretmenim, siz de daha fazla üstümüze gelmeyin olur mu? Aynen ya Baldi öğretmenim. Ne yapalım yani, inanıyoruz çünkü Ali'yi seviyoruz. Çok yakın arkadaşımız olduğu için güveniyoruz. Neyse yapacak bir şey yok.
Ali hadi babacım, sana güveniyorum oğlum, sen yaparsın. Kamil'i de yendiğin an paralar bizim.
Merak etme babacım, şimdi onunla ilgili de çok güzel bir plan geliştiriyorum. Beni bekleyin.
Kamil hadi anneciğim bir şeyler yap artık, bak susuyorsun sabahtan beri. Şu Ali'yi yen ve o paraları kazan oğlum, ihtiyacımız var.
Doğru söylüyorsun anneciğim, artık bu elimdekini kullanma vakti gelmiştir. Ali Efendi, bu elimdekini kullanıp seni saf dışı bırakacağım. Ulan Kamil enayisi, ben sana yenilir miyim? Hasan'la bebek askeri bu dairenin dışına ben atmışım oğlum ben. Sen ne başardın da beni yeneceksin?
Evet, Ali ve Kamil bir ve bir kaldı. Laf dalaşı başladı bile. Kavga etmeye başladılar. Birazdan kazanan belli olur.
Hı, Kamil inanamayacaksın. Oğlum elimdeki değnekte neler yazıyor? Hı, ne yazıyor oğlum? Benim değneğin üstü boş, baksana hiçbir şey yazmıyor. Eee şey diyor, güçlenmek, kaslanmak ve büyümek istiyorsanız bu sihirli değneği üzerinizde kullanınız diyor. Lan oha. Hı, inanılmaz. Keşke o değnek bana gelseydi. Benim en büyük hayalim büyümek, kaslı olmak, güçlenmek. Eee şey Kamil, kardeşim biz arkadaşız oğlum. İstersen bu sihirli değneği senin üstünde kullanabiliriz.
Evet, Ali yine bir şeyler deniyor. Vallahi bu çocuk hınzır gibi. Çok tehlikeli yahu.
Hı, Kamil gerçekten de en büyük hayalim buydu oğlum. O zaman söyle Ali'ye o sihirli değneği senin üstünde kullansın. Hı, Ali yap yap sen kazanacaksın. Bu Ceren de akılsız valla, çocuğuna akıl bile veremiyor yapma diye.
Kamil hadi o zaman kardeşim yaklaş, deneyelim hemen. Hadi geldim Ali, hadi yap kardeşim şunu bir an önce. Hı, geldin mi kardeşim? Şimdi beni herkes çok iyi izlesin, tamam mı? Bakın nasıl bu elimdeki değnekle sihir yapıyorum, herkes görsün. Tamam çok güzel. İşte başladık Kamil'cim, sakin ol. Tamam her şey harika ilerliyor Kamil'cim. Sakin ol kardeşim. Her şey çok iyi ilerliyor. Şimdi kaslanacaksın. Şimdi büyüyeceksin. Şimdi güçleneceksin. İşte bu kadar. Oley. Kazandım kazandım. Saf dışına ettim onu. He? Ama bu haksızlık değil mi Baldi öğretmenim, artık yeter.
Çocuklar, ben size kural olmadığını söylemiştim. Ali gerçekten beynini kullanıp harika bir oyun oynadı. Parayı sonuna kadar hak etti.
Bence de sonuna kadar hak etti ya. Baksana beni bile inandırdı kerata.
Ben oyun başlarken de söylemiştim. Ben bu oyunda üstüme tanımam kardeşim. Karşıma kim gelirse gelsin bana yenilmek zorunda.
Evet Ali'cim, tebrik ederim yavrum. Hem bir çanta para kazandın hem de bütün derslerden beş puanla, yani pek iyi notuyla geçtin.
İşte bu kadar be. Şehrimizde bu tarz oyunların çoğaltılması lazım. Baksana hepsini ben kazanıyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Gün gelir siz de kazanırsınız. Ben size bir şeyler öğretirim belki.